Paytak paytak yürürsün, koşamazsın ki. Yüzer yüzersin ama uçamazsın ki. Buzların üzerinde üşümezsin ki. Şarkı söyler durursun, hiç susmazsın ki. Penguen, penguen gelsene bize. Annem koca bir balık pişirdi size.
Paytak paytak yürürsün, koşamazsın ki. Yüzer yüzersin ama uçamazsın ki. Buzların üzerinde üşümezsin ki. Şarkı söyler durursun, hiç susmazsın ki. Penguen, penguen gelsene bize. Annem koca bir balık pişirdi size. Paytak paytak yürürsün, koşamazsın ki. Yüzer yüzersin ama uçamazsın ki. Buzların üzerinde üşümezsin ki. Şarkı söyler durursun, hiç susmazsın ki. Penguen, penguen gelsene bize. Annem koca bir balık pişirdi size. Paytak paytak yürürsün, koşamazsın ki. Yüzer yüzersin ama uçamazsın ki. Buzların üzerinde üşümezsin ki. Şarkı söyler durursun, hiç susmazsın ki. Penguen, penguen gelsene bize. Annem koca bir balık pişirdi size. Paytak paytak yürürsün, koşamazsın ki. Yüzer yüzersin ama uçamazsın ki. Buzların üzerinde üşümezsin ki. Şarkı söyler durursun, hiç susmazsın ki. Penguen, penguen gelsene bize. Annem koca bir balık pişirdi size. Aşk bahçemi süsleyen ince çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen ince çiçeğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Gözyaşımdan yuvarlak, ateş böceğim misin? Gözyaşımdan yuvarlak, ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Doğmayan güneşimsin, rüyalarda eşimsin. Doğmayan güneşimsin, rüyalarda eşimsin. Sevinip söyler misin, ateş böceğim misin? Sevinip söyler misin, ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Paytak paytak yürürsün, koşamazsın ki. Yüzer yüzersin ama uçamazsın ki. Buzların üzerinde üşümezsin ki. Şarkı söyler durursun, hiç susmazsın ki. Penguen, penguen gelsene bize. Annem koca bir balık pişirdi size.
Paytak paytak yürürsün, koşamazsın ki. Yüzer yüzersin ama uçamazsın ki. Buzların üzerinde üşümezsin ki. Şarkı söyler durursun, hiç susmazsın ki. Penguen, penguen gelsene bize. Annem koca bir balık pişirdi size. Paytak paytak yürürsün, koşamazsın ki. Yüzer yüzersin ama uçamazsın ki. Buzların üzerinde üşümezsin ki. Şarkı söyler durursun, hiç susmazsın ki. Penguen, penguen gelsene bize. Annem koca bir balık pişirdi size.
Paytak paytak yürürsün, koşamazsın ki. Yüzer yüzersin ama uçamazsın ki. Buzların üzerinde üşümezsin ki. Şarkı söyler durursun, hiç susmazsın ki. Penguen, penguen gelsene bize. Annem koca bir balık pişirdi size. Paytak paytak yürürsün, koşamazsın ki. Yüzer yüzersin ama uçamazsın ki. Buzların üzerinde üşümezsin ki. Şarkı söyler durursun, hiç susmazsın ki. Penguen, penguen gelsene bize. Annem koca bir balık pişirdi size. Aşk bahçemi süsleyen ince çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen ince çiçeğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Gözyaşımdan yuvarlak, ateş böceğim misin? Gözyaşımdan yuvarlak, ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Doğmayan güneşimsin, rüyalarda eşimsin. Doğmayan güneşimsin, rüyalarda eşimsin. Sevinip söyler misin, ateş böceğim misin? Sevinip söyler misin, ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?